Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Yusuf abimin aranjesini yaptınız. Yaptık yani biz yaptık. Ve şu an benim aranjemi yapıyoruz. Ee, na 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 onu okuyacağım. Görmüş olduğunuz gibi babam bilgisayarında e, şey beni kaydedecek sadece. Böyle he dediğimde kulaklığım düştü, biraz ses yankısı da babam kıstı. Ondan okuyamıyordum. Okuyalım şimdi.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Şöyle. Baba mikrofon gözükmüyor mu?
Ben çekeceğim şimdi seni, sen merak etme.
Ayarla sen hemen oradan. Na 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 na. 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 One upon the Finico gave me just a little bit of light, yeah, baby, so call the fun, another fun, carara, baby, solo, one and a fun, and for a gamer track, when I bro, I show my fist and go, sha sha sha, sha sha sha, I know a pissing, la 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 la, la la la, I show a pissing, la la la, la la la, I know a pissing, la la la, la la la. I was shy like Yara la fa was shanka Tara la fa. I was shy like Zai Yara la fa la fancha Tara la fa. I was shy like Zai Ala wa pissing at me Charlie fun elephant day Polina te fero colo day Polina te arupana day. What was a finigo gave me just a little bit of light, baby, so call the fun, another fun, the carara, baby, so low, one and a thing and said again, my track, when I row, I show my visicale, sha sha sha, sha sha sha, I know what pissing, la la la, la la la, I know pissing, la la la, la la la. I was shy like that, yara la fa, la shanka, tara la fa. I was shy like that, yara la fa, la shanka, ara la fa. I was shy like that, ara pissing at a bed. Alafana kanu tara de, I was shy alafana de. Parila te ara Elephant day. When it was a phoenix gave me just a little bit of light. Bu kadardı. Arkadaşlar <gasps> yeni gülüşümü beğendiniz mi bu arada? Beğenler, beğenenler yani like atsın. Çok zor bir şarkıydı. Ee, bu sefer de bunu çekmiş olduk. Ee, kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, takipçilerimi de çok seviyorum tabii ki de. Bay bay. Görüşürüz. Yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.